Ne yapacağım ben sizinle? İstanbul'u sahipsiz mi sandınız?
Çok şükür sahibi var. Ya bak müdürüm, ne güzel sahip çıkıyorsun.
Yalnız müdürüm, hep bu arkadaşla konuşacaktın, beni niye çağırdın?
İstanbul'un üstüne senin konuşacağın laf yok. Onun için benimle konuşuyor.
Çakır, burada da mı şov yapıyorsun?
Estağfurullah müdürüm.
Sigara içebilir miyim?
Kahve de içersin.
O zaman acı olsun.
Kesin lan! Halit, kardeşin nasıl öldü?
Vadesi doldu.
Kim doldurdu?
Kendisi doldurdu.
Halit, kim kesti kafasını?
Cam kesti. Psikopattı rahmetli. Haplanmış, gitmiş cama kafa atmış. Suç mu?
Peki Halit, dediğin gibi olsun. Cam kesmiş olsun. İstanbul'un camcılarını keseceğim diye değil de bunları keseceğim diye.